Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle pankek yapıyoruz. Hem lezzetli hem de oldukça basit bir tarif. Puf puf oluyor pankekler. Hemen malzemelerime geçiyorum. iki yumurta, iki yemek kaşığı şeker, bir su bardağı süt, bir buçuk su bardağı un, kabartma tozu ve vanilyam var. İlk olarak şeker ve yumurtamı çırpıyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı sütümü ekliyorum. Yine iyice çırpıyorum. Daha sonra bir buçuk su bardağı unumu ekliyorum. Çırpıp pürüzsüz bir kıvam aldırıyorum. Daha sonra üzerine kabartma tozumu ve vanilyamı ekliyorum. İyice çırpıyorum. Daha sonra yağlamış olduğum tavamı ocağımın üzerine alıyorum. Kepçe yardımıyla hazırladığım pankek hamurunu tavamın içerisine döküyorum. Kızarmasını, göz göz olmasını bekliyorum. Arada bir altını kontrol edebiliriz. Ama zaten göz göz olduğunda altı pişmiş demektir ve çevirebiliriz. Çevirme anında bir aksilik yaşadığım için o videoyu buraya ekleyemedim. Ama burada göz göz olduğunu görüyoruz üst kısmının. Gördüğümüzden çevirebiliriz. Daha sonra çevrilmiş halini ve kızarmış halini gösteriyorum size videomda. Gerçekten çok lezzetli ve puf puf oluyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.